Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri büyük afetin küçük tanıklarını mutlu etmek için Hatay'da ayak basmadık yer bırakmıyor. Hatay'da gelen yardımların dağıtımı koordinasyonunu üstlenen ekipler, temel ihtiyaç maddelerinin depremzedelere ulaştırılması için yoğun çaba harcarken çocukları da ihmal etmiyor. Köy köy, mahalle mahalle gezen ekiplerden bazen bir toka, bazen bir peluş oyuncak almanın mutluluğunu yaşayan çocuklar, büyük felaketin izlerini oyunlar oynayarak siliyor.